İşte o marka. Ne yapsa konuşulacak o marka. Şu an parfüm dünyasının en popüler çocuğu olan o marka. Jean Paul Gaultier ve o markanın da en çok konuşulan parfümü Jean Paul Gaultier Le Male Elixir'in yepyeni flankerı Le Male Elixir Absolu, bugün inceleyeceğimiz parfüm. Evet, şimdi yani bu bir Le Male Elixir flankerı ama yani düşündüğümüzde Le Male Elixir zaten 1-1,5 senelik bir parfüm değil mi ya? Nasıl flankerı çıkıyor? Çıkar. Bu kadar başarılı bir parfümün çıkar. Ya nasıl zamanlardı geçtiğimiz kış? Her gün yüzlerce Jean Paul Gaultier Le Male Elixir sorusu alıyordum. Artık bıkmıştım. Çünkü başka parfüm mü yok ya? Herkes Le Male Elixir, herkes Le Male Elixir. İşte öyle bir etki yaptı. TikTok'u falan ele geçirdi. Herkes bu parfümü konuşuyordu. Türk, yabancı, dünyanın her yerinde en popüler parfüm oldu bu kadar kısa sürede. Peki bu parfüm onun flankerı. Sizce gerekli mi? Yoksa acaba bunun ekmeğini ne yapsak sıyırır yeriz diyen bir ticari atılım mı? Evet, Jean Paul Gaultier beni üzmedi. Öyle bir şey yok. Bu parfüm güzel. Biraz bahsedelim. Şimdi Le Male Elixir direkt olarak vanilya ve tonkalığından tatlılığını alan, hafif tütün havası olan, ultra genel beğenisi yüksek, dünyada herkesin beğeneceği, bazılarının çok güzel diyeceği, bazılarının güzel ama bana göre biraz tatlı, ben sıkmam ama güzel bir koku diyeceği bir parfüm. Ama bu parfümü sevmeyen, hani gerçekten bu parfümden rahatsız olan biri olamaz. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir. Ve bu parfümün bir diğer özelliği de inanılmaz güçlü performans olmasıydı. Bu şekilde işte adını duyurdu. Şimdi ben bu parfümü sıkmıyordum. Niye sıkmıyordum? Ya çünkü artık hani yıllardır parfüm kokluyoruz, ediyoruz. Yani her gün başka parfüm kokluyoruz. Ya bu kadar tatlı parfümler, sadece bu kadar tatlı olup böyle derinliği olmayan yüzeysel parfümlerden sıkıldım ben artık. Ha, size öneriyordum. Niye? Ya çünkü bir şeyi ben sıkmıyorum diye o şey kötü olacak değil. Ya ben artık sıkıldım ama çok güzel bir koku. Benim en yakın arkadaşım kullanıyordu Jean Paul Gaultier Le Male Elixir'i. Yani ben Naxos sıkıyorum 8 fıs, adam 2 fıs Le Male Elixir sıkıyor. Beni baskılıyor ve koku burnuma geldiğinde hoşuma gidiyor. Öyle bir parfümdü. Ama ben işte ya işte çizdik ya birbirine şak şak yapmaktan. Ben çok kullanamıyordum bu parfümü. Hatta neredeyse kışın hiç kullanmadım. Ama özellikle gençlere oldukça önerdim. Peki Le Male Elixir Absolu nasıl olmuş? Le Male Elixir Absolu'yu ben kullanırım. Önce onu söyleyeyim ve sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Ben çok beğendim bu parfümü. Ve hani size bunu önerir miyim? Hayır. Muhtemelen Le Male Elixir'i öneririm. Ama ben şahsi zevkime bakarsanız Le Male Elixir Absolu'ya bayıldım. Peki neden? Şimdi direkt olarak çok basit notaları falan gerçekten unutun gitsin, kimin umurunda.
Bu parfüm var ya, bu parfümün steroid hali. Evet. Yani buna kısacası Jean Paul Gaultier Le Male Elixir on Steroids diyebiliriz. Peki ne demek steroid hali? Yani Jean Paul Gaultier Le Male Elixir'in daha esmer, daha uzun sakallı, hatta daha kıllı, omuzunda, sırtında, göğsünde falan kıllı olmuş hali, daha kızgın hali, daha terlemiş hali, daha dağ ayısı olmuş hali diyebilirim bu parfüme. Evet. Çünkü bu parfüm bunları yaparken içerdiği baharatlarla aslında tatlılığını korusa bile o %100 tonka ve vanilyadan aldığı tatlılığı yine %75 tonka ve vanilyadan alıyor ama %25 civarında da meyveden aldığı için, o meyve tatlılığından aldığı için oradan da biraz maskülenite kazanıyor ve dolayısıyla çok daha maskülen bir hale gelmiş oluyor. Kısaca böyle anlatabilirim size. Çok fazla detaya gerek yok. Yani notalara bakarsınız işte açılışta erik var falan, sallayın gitsin. O eriği sokakta 1000 kişi çevirelim. Size söyleyeyim, 1000 kişiden 1000'i de bunun açılışında erik var diyemez. Bunun açılışında erik siz düşünmeyin. Siz sadece şunu düşünün. Çok daha maskülen bir hali olmuş. Peki bu maskülenlik nasıl sağlanmış? Baharatlar ve tonkayı biraz kısıp birazcık meyve tatlılığı ekleyip, ha yine tatlı. Parfüm yine tatlı. Ama daha maskülen. Ve işte bu benim ilgimi çekti. Yani bana bazen şöyle sorular geliyordu. Ya ben bir parfüm istiyorum. Ben tatlı parfüm istiyorum ama maskülen olsun. Şimdi ben bu soru bana gelince ben bir duraksıyordum. Acaba ne önerebilirim? Yani Armani Code Absolu önerebilirdim ama üretimi durdu, bulunmuyor. Gidip Amber'den tatlılığını almış bir işte Grand Soir önerebilirdim. Ama yani adam benden tatlı bir parfüm isteyince biliyorum ki o tatlılıktan hani vanilyayı kastediyor. Ben ne önereceğim diye düşünüyordum. İşte tam da o sorunun cevabı olmuş bu parfüm. Bu kadar tatlı ama bu kadar da maskülen olan bir parfüm yok. Ama şunu söyleyeyim şimdi. Neden bana sorduğunuzda hangisini alayım dediğinizde ya da hangisini kör alayım dediğinizde her zaman size Le Male Elixir önereceğim. Çünkü Le Male Elixir garanti. Bu parfüm Le Male Elixir Absolu biraz daha zor bir parfüm. Açılışı gerçekten hani o baharatlar, o böyle çok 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 hafif bir animalik hissiyat var. O sizi biraz rahatsız edebilir. O yüzden bu parfümü sakın ama sakın kör alış yapmayın. Ve şunu da söyleyeceğim size. Evet, sizin için çok büyük bir fedakarlık yaptım. Ben bu yaz, yani bu geçtiğimiz haftalarda İstanbul bu kadar sıcak ve nemliyken sizin için bu parfümü sıktım. Ve şunu fark ettim ki yalnızca sıkmakla da kalmadım, sıktırdım da aynı zamanda. Havadaki kokusu tendekine göre Daha kolay. Evet, daha kolay. Yani o animalik, çok minimal animalikliği, o yoğun baharatı daha az hissediyorsunuz havadan size geldiğinde veya karşınıza gittiğinde. Karşı taraf daha az alacak. O yönden de iyi. Yani havada Le Male Elixir'e biraz daha yakın ama elde çok ciddi fark var. Onu da bilmeniz lazım ki şu an bunu muhtemelen hani hiçbir yerde bu bilgiyi bulamazsınız. Çünkü sapık olmak lazım bu sıcakta bu parfümü sıkmak için. Yani sakın, bakın sakın diyorum. Bu parfüm hediye gelmiştir, bir şey olmuştur. Sakın ama sakın bu sıcakta bu parfümü sıkmayın. Ben sıktım, bayılıyordum ama ne yapayım, zorundayız yani, o kadar video çekiyoruz size. Ve son olarak performansına değineyim. Hiç düşünmeyin. İkisi de sapık. İkisi de gerçekten sapkın bir sapık. Sanki ikisi de 20 yıldır cinsellik yaşamamış bir 40 yaşında adam gibi. Sapık yani. Bağırıyor, anladın mı? Yani yayılıyor herkese, herkese kendini tanıtıyor ya. Ben buyum, tanışalım mı diye herkese gidiyor. Ya şu 100 metre uzaktaki adama bile gidecek kokusu. O yüzden performansını da hiç düşünmeyin. İkisi de çok iyi. Hangisi daha önemli diye sorarsanız inanın umurumda değil. Sizin de umurunuzda olmasın. Çok iyi çünkü. Ben beğendim. Ben bu parfümü hepinize öneriyorum. Ama denemeden almayın. Sonra bana demeyin bu ne ya? Le Male Elixir bundan çok daha iyiymiş. Seni dinledik aldık. Denemeden alıp da bana artık yorum atarsanız seni dinledim aldım diye artık kendimi tutamayacağım yani. Yani genelde saçma sapan yorumlar geliyor ama bu artık bariz söylüyorum yani. Kör almayın abi bu parfümü. Gidin deneyin. Sephora'da, Boyner'de, Moyner'de hiçbiri de reklam değildir. Hepsinde var zaten. Yan yana ikisini de deneyin. Kafanızı karıştırmayın. Birini sağ elinize, birinizi sol elinize sıkın, çıkın. Haydi görüşürüz.